Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Granny üç çekiyoruz. Zorluk normal yapacağım ve alay edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Enigma bu ara gelmemiş arkadaşlar maalesef. Bu yüzden devam edelim. Haydi bakalım hayırlısı. Açılan. Evet başladı. Alsana lan şunu, alsana. Zorluk normal yaptık. Ağzımıza sıçacaklar bizim ağzımıza. Şu çıtırdama sesi çıkıyor. Yani döşeme sesi amına koyayım. Geç şuradan. Ağzımıza sıçacaklar bunda bizim. Açılsana. Bel. Açılsana lan, açılsana. Piç. Ananı avradınız. Kaç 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 avradını siktiğim kaç. Kaç sikecek bizi. Kaç sikecek bizi kaç. Duyuyor musunuz? Güldü. Tamam çık. Ağzına. Avradını. Bismillah diyorum. Aç şurayı. Şura olsun kaçacak yerim daha iyi. Alay edeceğiz. Ha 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 ezikler. Ezikler, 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 ezikler. Oğlum sizden mi korkacağım lan? Ben hiçbir oyundan korkmam. İsterseniz bana korku oyunu önerin. Hiçbir oyundan korkmadım şu ana kadar. Of, hatap var. Avradını sikeyim. Aa, zorluk normal tabi. Elektrik lazım olacak amına koyayım. Tövbe estağfurullah, küfür ettim, kusura bakmayın. Şimdi şuradan gidelim. Oyunu inceliyoruz anasını satayım. Bakayım. Düzgün müyüm acaba? Tamam. Yerde taş var. Al haydi. Sonra almadı demeyin. Şimdi burada taş parçası var. Kapa şunu. Geldi piç. Geç.
Höş. Götüne turbo takmış geliyor, kaç. Götüne turbo takmış amına koyayım. Kaç kaç kaç. Avradını. Valla fazla korkmuyorum arkadaşlar ama isterseniz oyun önerin, videosunu çekeyim. He, tamam arkadaşlar. E S kadar hızlı değilmiş. Şuradan geçelim. Dede çıkmasın dede. Avradını sikeyim. Fake at. Kaç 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 kaç. Av. Anladım arkadaşlar mantığı. Git şuraya. Tamam, girdik. Şimdi buraya eğilmesin bu. Soktuğumun granny'si. Çok komik amına koyayım. Haydi tek. Tek amına koyayım. Höş. Devşeri ayı kapanını. Höş. Şuradan geçelim. Aa, döşeme sesi çıkmıyor. Bunu fark ettim arkadaşlar. Şu ne işe yarar bilmiyorum. Buradaki yatağa saklanmak yok. Nedense bilmiyorum. Aşağıda ses yaptık. Neyse arkadaşlar. Şöyle bekleyeceğiz. Bakalım buraya gelebiliyor mu? Ne videosu gelsin yani söylemeyi unutmayın. İzleyin. Hiçbir şeyden korkmayacağım. Ben korkmam zaten. Zaten arkadaşlar benim amacım korku oyunları videosu çekmek. Yani korkmuyorum. Açıkçası bunu söyleyeyim size. Şimdi bu pezevenk gelecekti, gelmedi. Ben iniyorum. Kaç kaç kaç. Hatap var. Hatap değil, odun ise. Şimdi şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Dede. Avrat kaç. Ananı avradını sikeyim. Bak hala vuruyor. Nene burada mı?
Oldu. Bu arada oyuna herhalde güncelleme gelmiş. Ek, ek, ekranı kilitliyordu bunlar arkadaşlar. Ne videosu gelsin, Granny de gelecek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Granny Chapter iki videomu da izleyin. Beğendiyseniz yine serisi gelir arkadaşlar. Kes lan sapık. Yaşlı başlısın, sikten bahsetme. Granny arkadaşlar sapık. Yaşlı başlı min haydin sik diyor. Ha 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 ha, sonra gülüyor. Yaşlı başlısın nineciğim. Küfürlü müfürlü konuşmayacaksın. Ama dede, dedemiz daha şeyli, terbiyeli. Hop. Aa, koş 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 koş. Götüne turbo takmış geliyor. Ama S'den hızlı değil. S daha hızlı bence. Dede çıkarsan sıçtı ağzımıza. Bak yukarı. Geç şuraya. Kapa kapıyı. Aç şunu. Aa, yapacağız herhalde. Avradını sikeyim. Şimdi nene de işte dedenin sesine geldi bu zaten nine. Yani Granny. Şeyin sesine geldi, Grandpa'nın. Hani ses yaptı ya. Şeyle ateş etti. Amına koyayım. Neyle atmıştı anasını satayım ulan. Heh, tüfekle ateş etti. Şimdi buradan yaldırarım. Ya, yardırarım. Anasına sokayım. Höş. Parmağımla çok kaplıyorum lan kamerayı. Ben içeri geçmem arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Şimdi ses gibi bir şey yapmam lazım ki yukarı çıkabileyim. Şu taşları, şu taşları anladım arkadaşlar ne yapacağız anasını satayım. Şu taşları alacağız. Sapan var bizde arkadaşlar. Yani sapan. Sapan bulacağız. Ağzımı sokayım. Abi. Avradınız.
Kapı kapalı. Piyano çalacak mı? Aa, nasıl gördün lan pezevenk? Kapa şunu, atlattık mı? Bizim adam da zaten traktör anasını satayım. Koşmuyor bakın. Adamımız traktör zaten anasını satayım. Saklan şöyle. Şimdi hoş görecek lan. Bakın ne yapacağız. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne videosu gelsin. O ananı siktiğimin. Orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne videosu gelsin demeyi unutmayın ve bay bay.